Biz şu anda meslekler çöplüğündeyiz burada. Yapay zekanın işsiz bıraktığı herkes toplanmış durumda. Hadi gelin sakinlerle biraz sohbet edelim.
Ben eskiden fotoğrafçıyım diyordum. Artık ne foto kaldı ne de graf. Yapay zeka her şeyi aldı.
Foto ister misin? Ben parayla Reels yapıyordum. Markalar sıraya giriyordu. Şimdi beğeni değil, ekmek kuyruğundayım. Ama hala poz verebilirim, ister misin?
Geçmişi bilmek kolaydı.
Geleceği bilen kart kalmadı. Ben de artık kimseye açılıma yapmıyorum. Çünkü hepimiz zaten kapandık.
Ben sistem kuruyordum. Arayüzler, deneyimler, akışlar ama sonunda kendi akışım durdu. Şimdi çöküşün tasarımını izliyorum.
Ben designer'dım, gölge, kontrast, boşluk hepsi benim çocuklarımdı. İnsanım ben, insan. Pro, prompt değilim. <laughs> Prompt değilim.
Güncellenmeyen her şey gibi. Onlar da silinip yok oldu.